Evet, diğer telefonumuz hazır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Amine Hanım.
Evet.
İstanbul'dan.
Evet, İstanbul'dan katılıyorum.
Evet. Amine ne güzel isim değil mi? Peygamber Efendimizin annesi.
Evet, annesinin ismi. Babam da özellikle Amine ismini kendisi çok iyi koymak istemiş.
Evet. Buyur Amine Hanım.
Evet, ben sormak istediğim bir soru var. Katılım bankaları ile alakalı sormak istiyorum.
Evet.
Ben yani yaklaşık bir sene önce katılım bankasında çalıştım. Yalnız benim şu ikileme düştüğüm bir konu var. Belli bir kesim katılım bankalarında yani caiz olmadığını ya da şöyle söyleyeyim, ya direkt caizdir demiyor. Yani o fıkıha göre %90, yani %90 uyguluyor, %10'u uygulamıyor diyorlar. Yani biz de Müslüman olarak böyle ikileme düştüğümüz zaman hani sakınmamız mı gerekiyor?
Evet.
Yani bu ikileme düştüm. Yani daha önceden orada çalıştım.
Peki siz çalıştınız.
Evet.
Siz çalıştınız. Orada faizli bir işlem yapılıyor mu?
Faizli bir işlem yapılmıyor.
Yapılmıyor.
Yalnız işte bu, yani bu ikileme düşmeleri beni yani kalbimi rahat ettirmiyor. Yani nasıl anlatayım?
Evet. Burada
Yani biz şu anda mesela çok ahir zamandayız. Her konuda bilgi sahibi olabiliriz araştırıp.
doğru. Doğru söylüyorsun.
Yani bir şey doğru veya yanlıştır ama burada öyle değil katılım bankacılığında.
Evet.
Yani ikileme düşülüyor.
Evet.
Ya bu durumda beni tabii sıkıntı, yani kendi içimde bir sıkıntı oluşuyor. Yani bununla alakalı size danışmak istiyorum.
Katılım, yani valla katılım bankaları konusunda ben de şikayetçiyim. Niye şikayetçiyim? Daha önce müşterilerini muhatap kabul ediyorlardı. Faizle alakamız yok diyorlardı ve kendilerini açıklıyorlardı. Şeffaftı. Ama şimdi biz soru soruyoruz, onlara bile cevap vermiyorlar. Yani sizin bırakın bizim sorduğumuz sorulara bile cevap vermiyorlar.
Anlıyorum.
Ben oranın hocasıyım, bana efendim ben oranın işte danışmanıyım denilen hocalara da soruyoruz. İşine gelirse soruyor, işine gelmezse sormuyor diyorlar. Şimdi böyle kapalı bir tarafı var bu katılım bankasının ama buna rağmen biz diyoruz ki niyetle de faiz ve alışveriş birbirinden ayrılır.
Evet.
Diğeri faizli bir sektör ve faiz istiyor senden. Katılım bankası helal olan ticareti yapıyorum diyor. Ama yapıyor yapmıyor işte onları açıklaması lazım.
Evet, evet. Mesela o gecikme cezaları oluyor hocam.
Müşterilerine
Lafınızı bölüyorum, özür diliyorum.
evet, evet.
Gecikme cezaları oluyor. Aslında ceza demeyeyim de yani bu başka türlü de karşı tarafa parayı ödettiremezsin. Yani hani tabii ki bu da olmalı. Ama bu sefer faizli bir bankadan ne farkı kalıyor? Yani Bu beni yani ikileme düşürdü, ben anladım sizin demek istediğiniz. Yani siz de diyorsunuz ki kapalı olduğu için ben de bu konu hakkında diyorsunuz net bir şey söyleyemiyorum.
Gecikme cezaları tartışılan bir konu. O konuya şimdi girmeyeyim. Ancak sadece katılım bankaları değil, bütün ülkenin her yerinde, kooperatiflerde, sitelerde, aidatlarda herkes uyguluyor. Helal haram kimse bakmıyor. Alacağı paraya bakıyor maalesef. Halbuki Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasında bir zararın telafisi için neler yapılabilir burada anlatmıştım ben.
Evet, evet.
İyi bir konuya değindin.
Evet, evet.
Allah onlara da izan versin. Cenab-ı Hak yaptığı işi helalinden yapan bir insanın gizli kapaklı işi olmaz. Çıkar ortaya der ki biz işlerimizi böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunu açıklar.
Evet.
Açıklamadıkları zaman bizim de gönlümüz müsterih olmuyor. Ben sadece bu kadar söylüyorum. Allah
Anlıyorum.
helalinden nasip etsin hepimize.
Evet. Bir sorum daha olacak.
Hayırlı akşam. Buyurun.
Eğer tabii sizin için sıkıntı olmazsa. Şimdi peygamberler tarihini en doğru hangi kaynaktan öğrenebilirim?
Çeşitli kaynaklar var.
Şimdi bir sürü kaynak var.
Doğru söylüyorsun.
Evet. Evet.
Zayıf kırıntılı kitapları okumamak lazım. Birincisi yazarını iyi bildiğimiz insanı okuyacağız. Bu yazarlar içerisinde en eski kaynaklardan biri işte İbnül Esir'in tarihidir. İslam Tarihi kitabı. O okunur, kaynak odur. Sonra Türkçe tercüme edilmiş bunlar zaten. Asım Köksal'ın İslam Tarihi kitabıdır. Çok peygamberler tarihini oradan okuyabiliriz. Ahmet Cevdet Paşa'nın Kısası Enbiyası'dır. Ahmet Cevdet Paşa'nın buralardan okuyabiliriz. İslam Ansiklopedisinden de yararlanabiliriz. Türkçe kaynak istiyorsan.
Evet.
Diğer böyle internetten falan aldığınız bilgilerin çoğu maalesef. Şimdi ben bugün gördüm. Bugün inşallah İsa Aleyhisselam'dan bahsedeceğim. Mesela İsa Aleyhisselam'da internetten almış, çıkış almışlar gördüm. İsa Aleyhisselam'ı çarmıha gerdiler. İsa Aleyhisselam öldü, sonra dirildi diyor. Halbuki bizim inancımıza göre İsa Aleyhisselam'ı öldüremediler ki, çarmıha geremediler ki.
Gökyüzünde.
Çarmıha geremediler ki ama internetten bakarsan Müslüman biri yazmış gibi görünüyor. Ve çarmıha gerildi, öldü, sonra bir hafta sonra dirildi diyor.
Tabii.
Böyle yanlışlar var. Oralardan değil, sağlam kitaplardan almamız lazım.
Evet hocam, belli bir kesim diyor ki mesela bunu Kur'an-ı Kerim'den daha net öğrenebilirsiniz. Ama Kur'an-ı Kerim'de bunu bu şekilde net açıklıyor mu? Yani hikaye tarzında.
Peki bu kadar yeter mi? Sohbetimiz sırada bekleyenler var.
Tabii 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 uygundur. Tabii hocam tabii.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Hayırlı geceler. Diğer bir telefonumuz. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı sahurlar, bereketli sofralar.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Buyurun.
Size de hayırlı Ramazanlar. Ellerinizden öperim.
Estağfurullah. Buyurun Nuray Hanım.
Hocam ben sürekli öbür dünyayı düşünüyorum hep. Böyle strese giriyorum. Her an ben mezarda hissediyorum kendimi. Yani ölecek gibi hemen değil de hani illa ki oraya gireceğiz, illa ki oraya gireceğiz diye hep yani onu düşünüyorum. Ve kafam karışıyor, hocaları dinliyorum. Biri başka diyor, biri başka, biri birine uymuyor. Çünkü hepsi şeyden konuşuyor yani. Kur'an'dan konuşuyor, sonra açıklamasını yaptığı için hepsi diyorum Allah'ın bize gönderdiği bir Kur'an değil mi bir tane, sonra biri başka biri başka diyor ama ben gene yani şeylere gidiyorum yani ağır olanlara, yenik değil de ağır olanlara uymaya çalışıyorum ama ölüm korkusu çok beni şey yapıyor. Bir de geceleri sabaha kadar konuşuyormuşum böyle, sonra başım ağrıyor, böyle bunalıma giriyorum.
Sen bu akşam bizi izleme.
Niye?
Cehennemden bahsedeceğim.
Ay cehennemden bahset. Ben 4-5 günü sen konuşsan genizlerim, hiç o sanmıyorum hocalardan.
Korkarsan ne yapacağız?
Ya biliyorum zaten de hani senden iyi mi kötü mü diye düşünmesi diye soruyorum. Hocam zaten biliyorum cehennemi cenneti.
Tamam. Evet, Allah razı olsun. Şimdi anacığım, kardeşim, korkunun belli bir sınıra kadar güzel tarafı var. Ama bu aşırı olursa korkular sizi yorar, yapacağınızdan da olursunuz. Ahireti de kazanayım derken dünyadan da ahiretten de olursunuz. Ne yapmak lazım? Dengeli. Her şey dengeli. Biz tamam ölüm var, ölüm korkusu var. Ama bugünden mesulüz değil mi? Allah bugün bize hayat vermiş.
Evet.
Bugünü değerlen. Yarını bilmiyoruz ki. Yarın yaşar mıyız, ölür müyüz, ne kadar ömrümüz var? Bunlarla uğraşırsak her gün kendimize zehir ederiz. İçinde olduğun anı değerlendireceksin. Allah sana güzellik vermiş. Bak şimdi bacılarımız, kardeşlerimiz burada hepsi eline bir tesbih aldılar.
Heh.
Burada boş boş duracağına işlerinden beni dinlerken Allah diyorlar.
Evet.
Zamanı kazanıyorlar. Zamanı kazanacağız, zaman değerlendireceğiz. Bazılarında ölüm korkusu çok fazla oluyor. Onların yanında ölümden çok fazla bahsetmemek lazım.
Evet.
Ağırları değil de hafifleri almanı tavsiye ederim. Neden?
İnşallah.
Neden? Eddînü yusrun velen teşaddeddîne. Resulullah Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, din kolaydır. Zorlaştırmayın onu kendinize. Biz kendi kendimize zorlaştırıyoruz. Hafife almak, sünnette, Kur'an'da yeri olan hafife almak, din, o efendim dine karşı gelmek ya da dini hafife almak değil. Sünnete uygun olanı yapmak demektir.
Dinde kolaydır her şey. Yaparsak sevabını alırız.
İnşallah, inşallah.
Bazı sünnetler vardır mesela. Yaparsan sevabını, yapmazsan günah olmaz. Ama sen onları terk ettiğin zaman şu kadar tesbih çekemedim, eyvah ben yandım, tutuştum dersen,
Ha işte ben öyleyim, sevap kazanmaya çalışıyorum, hasta oluyorum.
yok işte öyle.
Hocam sana bir şey söyleyeyim, hani diyorlar ya işte Ramazan'da şu oruç tutuluyor, şu kadar şey 70 bin sevap, işte hac sevabı, neyse bir sürü şeyler diyorlar.
Öyle yapma.
Onların doğru mu acaba ya?
Ya sen beni dinle, başka bırak o. İnternette, gazetede fısıltılar, onları bırak.
Yok internet değil, doktor, şeyden izliyorum hocaları. Bir sürü hoca izliyorum, hepsini izliyorum.
Ya hepsini izle ama kendine uyan, kolay olanı al. Zor olanı alma.
He inşallah. Şey diyorum hocam, bir şey diyeyim.
Şimdi hocaların bir kısmı
Aygaza gidiyorum. Aygaza gidiyorum, elimi koyuyorum. Aman bu kadara dayanamıyor. Nasıl cehenneme dayanacağız? Bir de bir cehenneme gidersek nasıl yanacağız? Ne yapayım Allah'ım? Öyle sürekli öbür dünyayı diyorum. Bir gün öleceğiz, bir gün öleceğiz.
tamam bu güzel, bu güzel ama bir taraftan da cenneti de düşün. Allah rahmet sahibi, Rahman ve Rahim olan Allah kulunu yakar mı? Kul kendini ateşe atmadıkça.
İnşallah.
Rahmet tarafında.
İnşallah.
Bugün cehennemi, yarın cenneti anlatacağım. Oldu mu anacığım? Allah'a emanet ol.
He he zaten bazısı beni yani korkutuyor. Muhakkak diyorum biz cennete giremeyiz.
Tamam. Gireriz inşallah. Gireriz inşallah. Hadi Allah'a emanet ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.